Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu iki bin yirmi dört senesi Y K S sınavından sonra puanların açıklamasıyla beraber, eee, tercih zamanına girmiş bulunmaktayız. Tercih zamanında ben de kendimce bir şeyler anlatarak size yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım bir işe yarar bu anlattıklarım. Öncelikle tercih sisteminin nasıl ilerlediğiyle ilgili çok büyük soru işaretleri var kafalarımızda. Ee, bu soru işaretlerinin sebebini de az çok anlayabiliyorum. Bunlara birazcık açıklık getirmeye çalışacağız. Şöyle notepad'imi ben şu şekilde alacağım ve, e, burada anlatmaya çalışacağım. Öncelikle <clears throat> bizim puanımız, yani sıralamamız, burada önemli olan puan değil sıralama. Çünkü mesela, e, ilk başta mesela iki bin yirmi bir, e, yılında ben sınava girmiştim. O zaman tarihin en zor Y K S S olarak geçiyordu. E, o zaman alınan puanla iki bin yirmi iki yılında girildiği zaman alınan puan bir değil, fakat sıralamalar bir olacaktır muhtemelen. Çünkü, e, sonuçta, e, zor sorular zorlandıkça puanlar düşer, fakat sıralamalar aynı kalır. Çünkü, e, öğrenciler, eğer siz, size zorsa soru başka öğrenciye de zor, size kolaysa başka öğrenciye de kolay. Ondan dolayı sıralama çok fazla değişmiyor. Mesela sıralamayı ortalama bir sıralama olan sıralama iki yüz elli bin diyelim. Şimdi ÖSYM'nin bize sunduğu yirmi dört tane, e, tercih hakkı var. bir, iki, üç, dört, beş, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bu şekilde. Şimdi, e, bu şekilde bize ÖSYM'nin verdiği tercih haklarımız var. Bu haklarımız şu şekilde işliyor. Ben iki yüz elli bin sıralamamla ilk tercih olarak mesela A Üniversitesi B bölümü yazıyorum. Mesela Ege Üniversitesi, sallıyorum yazılım mühendisliği. Yani onun şu anda kaç binle aldığını bilmiyorum ama Ege Üniversitesi yazılım mühendisliği ben yazdım. Sistem benim tercihlerimi birinci tercihten itibaren bakmaya başlıyor. Baktı. Birinci tercihime baktı. Birinci tercihimde eğer ki ben yerleşebilirsem, yerleşme olayı da nasıl oluyor? Mesela birinci tercihime benim yazdığım bu A Üniversitesi B bölümünün kontenjanı on mesela. Buraya belki on kontenjana bin kişi, e, istek yolluyor. Yani bin kişi girmek istiyor. Fakat bu bin kişi içerisinden sıralaması en yüksek olan kişiler, yani sıralaması en yüksek olan on kişi girebiliyor.
Mesela e, buraya bin kişi istek yollar, bin kişi listesine yazar, bin kişi girmeye çalışır fakat o ilk on kişiyi alır. Ben birinci yazdığım <clears throat> sıralamadaki, birinci tercihimdeki yere bakar, sistem bakar. Bu adamın sıralaması iki yüz elli bin. iki yüz elli bin kontenjan dahilinde mi? Yani ilk on içerisinde var mı yok mu? Baktı. İlk on dahilinde iki yüz elli binden, e, iki yüz elli binle giremiyoruz ilk on içerisine. Seni almıyorum ben buraya kardeş dedi. İkinciye geçti. Baktı. İkinci de mi olmadı? Üçe geçti. Üç baktı. Üç de mi olmadı? Dörde geçti. Beşe geçti. Altıya geçti. Yediye geçti. Sekize geçti. Dokuza geçti. Bu şekilde gider gider gider. Dördü, en son yirmi dördüncüye bakar. Baktı yirmi dördüncü de mi olmadı? Açıkta kalırsınız. Ve ek tercihlerle girmeye çalışırsınız. Ek tercihlerde de pek bir yer kalmadığı için o iş biraz yaş. Ondan dolayı tercihlerin çok, e, önemli. Yani tercihler çok önemli şeyler. Zaten e, eğitim gördüğünüz kurum size yardımcı olacaktır. Eğer ki kendiniz, e, yardımcı olmuyorlarsa da ben size yardımcı olmaya çalışıyor olacağım. Şöyle, bundan dolayı ilk, e, ilk tercihlere hep, e, yüksek puanlı, yani düşük sıralamalı yerler yazmanız gerekiyor. Yani hep düşük sıralamalı derken tabii ki sıralama iki yüz elli binken gidip de on bin yazarsanız o iş olmaz. Ama mesela, e, buraya mesela şimdi şöyle, mesela buraya beş yüz bin sıralamalı, e, yeri yazarsam ben beş yüz binle alan yeri yazarsam, buraya dört yüz binle yazılan yeri alırsam ben buraya otomatik olarak gireceğim için buraya hiç bakmaz. Ondan dolayı böyle bir sıkıntı var. E, bundan dolayı sıralamalarımızı düşük sıralamadan yüksek sıralamaya doğru olarak yapmamız gerekiyor. Mesela burası iki yüz elli bin mi sıralamam? İlk üçü, ilk üçüne, ilk üç tanesine, e, şey yapabilirsiniz. E, giremeyeceğiniz kesin olan ders, yerler yazabilirsiniz. İlk üçüne gir-, mesela iki yüz elli bin sıralama mı? yüz bin ilk sıralama yüz binle alan bir bölüm yazın. yüz elli binle alan bir bölüm yazın. iki yüz binle alan bir bölüm yazın. Üçüncüde. Bunları bir deneyin. Belki boşta bir tane, bir tane kontenjan boşta kalacak. Belki sizi alacak. Nereden biliyorsunuz? Deneyin. Denemekten zarar gelmez. yirmi dört tane koskocaman, e, tercih hakkınız var. Bunu size ÖSYM boşuna vermedi. Bundan sonraki artık dört ile on dört arasını biraz realistik olacak şekilde yapmanız gerekiyor. Yani burada en son iki yüz binle yaptık ya. Mesela şöyle yazacağım bir saniye. yüz K dedik. bin yerine K yazacağım bu arada. yüz elli K dedik. Ee, iki yüz K dedik. Bunları girdik. iki yüz elli bin sıralamamız. Bunları yaptık. Baktık. Ee, bunlara giremedik. Zaten girme, yani amacımız girmek değil, denemek. Mesela belki iki yüz elli bin sıralamayla yüz bin önceki sene yüz binle alan yeri, e, girebilirsek çok güzel, çok güzel, çok iyi.
Ee, dört, bu artık buradan itibaren yine artan sıralay, sırayla mesela buraya iki yüz on, buraya iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz, iki yüz otuz beş, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk beş, iki yüz elli gibi bizim sıralamamıza yakın yani. Ama bakın iki yüz ondan başladık, yirmi, iki, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz, iki yüz otuz beş, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk beş, iki yüz elli diyerekten artan sırada gidiyoruz. Bu çok önemli bakın. Bak burada da artan sırada gidiyoruz. yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz, iki yüz otuz beş. Artan sırada gitmek çok önemli. Ben şimdi iki yüz elliyi buraya yazarsam da mesela iki yüz elliyi buraya yazdım. yüzü buraya yazarsam eğer e ne olacak o zaman? iki yüz elliye tak ilkinden girdim hop diğerleri ne bakamadık bile. Belki burada iki yüz on beni alacak. Belki burada iki yüz yirmi beni alacak. Ondan dolayı tabii ki de sıralaması daha yük-, düşük diye, yani daha iyi sıralamayla giriliyor diye istemediğiniz bölümü sakın yazmayın. Sakın yazmayın. İstemediğiniz bölümü yazmayın. Yani istemediğiniz bölümü yazmayın abi. Yazmayın, yazmayın, yazmayın. Yani aileniz istiyor diye yazmayın. Sizin aileniz çalışmayacak orada. Sizin aileniz dört sene boyunca oraya okumayacak. Sizin aileniz o okul bittikten sonra o bölümle ilgili bir işte çalışmak zorunda kalmayacak. Ekmek parasını o bölümden kazanmayacak. kırk elli sene hayatının sonuna kadar, em-, yani emekli olana kadar belki daha uzun bir süre boyunca o işi yapmak zorunda kalmayacak. E, o iş onun elinde altın bilezik olarak kalmayacak. Belki ikinci üniversite olarak okurum falan diye düşünüyorsanız belki o zaman ekonomik durumunuz nasıl olacak, ülkenin durumu nasıl olacak bilmiyorsunuz. Şu an sıkıntılı bir dönemden geçtiğimiz için kendi istemediğiniz bölümü sakın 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 yazmayın. Aileniz zorluyor mu? Girin değiştirin ya. Girin değiştirin. Yani kendi istemediğiniz bölümü yazmayın. Artık bu sınava giren insanlar on sekiz yaşını geçmiş, yetişkin, ergin birey oluyor yani. Yetişmiş, e, artık çocuk değilsiniz siz. Yazmayın istemediğiniz bölümü. Çok önemli. Neyse. on dördüncü sıraya da iki yüz ellilik bölümü yazdık mesela. Bundan sonra artık boşta kalmamak için garanti gelecek yerlere yazacağız. iki yüz yetmiş, iki yüz doksan, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz elli, yani garanti gelecek yerleri. Zaten üç yüz elli, iki yüz elli bin sıralamadayken üç yüz ellinin gelmemesinin imkanı yok da. Yani bunu birazcık aşabilirsiniz. iki yüz yetmiş, iki yüz doksan değil de iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş beş, iki yüz seksen, iki yüz doksan gibi. Bunları ben sallamasyon yazıyorum şu anda. Sıralama sistemini anlattığımı düşünüyorum. Yani sıralama bu şekilde. Ee, yani tercihler bu şekilde işliyor. Mesela s-, benim sıralamam, e, daha iyi ama ben onuncu tercihe yaz-, yazdım diye benden daha kötü sıralamalı birisi birinci tercihe yazdı girer mi? Öyle bir şey olmaz. Çünkü, e, Her tüm başvurulan e, mesela o okula, o bölüme başvuran herkes sıralanıyor. O kontenjan on kişi ise ilk on kişi alınıyor. yirmi kişi ise ilk yirmi kişi alınıyor. Mesela şu, siz internete girip mesela örnek veriyorum yazılım mühendisliği sıralamaları yazdığınız zaman Ege Üniversitesi yazılım mühendisliği bölümüne mesela iki yüz yirmi binle alınmış en son diyelim ki. iki yüz yirmi bin o kontenjanda son giren kişidir oraya. Oraya son giren kişi iki yüz yirmi bindir. Siz eğer ki iki yüz on beş binde oraya başvuruda bulunsaydınız o iki yüz yirmi binde giren kişi yerine iki yüz on beş binde siz girecektiniz. Sistem bu şekilde işliyor. Umarım açıklayabilmişimdir. Umarım bir işinize yaramıştır. Çünkü çok kafaların karıştığı bir e, ya, işlem diyelim. E, ve çok e, önemli bir işlem. Bundan dolayı umarım yardımcı olabilmişimdir. E, bu gösterdiğim olayı unutmayın sakın. Ha bir de şöyle bir durum var. Kapatmadan bununla işleyelim. İlk tercih bursu olayı var. Mesela benim okulum Doğu Akdeniz Üniversitesi. İlk üç tercihe yazarsanız, sıfır burs bile yazsanız size direkt kafadan bazı bölümler hariç, galiba dişçilik falan hariç, tam emin değilim, ona bakmanız lazım. Ee, bazı bölüm, birkaç tane bölüm hariç yüzde yetmiş beş burs veriyor. Mesela siz sıfır burslusunu kazandınız ikinci tercihe yazarak. İlk tercih bursu deniyor buna. İlk üçe girerseniz yüzde yetmiş beş, ilk beşe yani dört veya beşe yazarsanız da yüzde elli burs veriyor. Ee, siz eğer ki ikinci tercihe e, yazarsanız herhangi bir bölümü, yani ilk tercih bursu olan bir bölümü, o ilk tercih bursundan yararlanırsınız. Böyle bir şey de deneyebilirsiniz. Eğer ki ihtiyacınız varsa buna kendiniz karar vereceksiniz. Bana yorumlardan e, bu, bu konuyla ilgili yardıma ihtiyacı olan varsa ulaşabilir. Bundan çekinmeyin. Umarım e, anlattıklarım işinize yaramıştır diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Umarım herkesin tercihi ve yerleştiği okulu kendisi için en hayırlısı olan olur.